Dur bu değil de. Heh. Hepinize merhaba arkadaşlar. on veya on bir gün önce bir video çekmiştim. Bear'ın hayat hikayesi diye. Bunu şimdi devamını yapacağım. Neyse bir konuyu fazla uzatmadan geçelim. Evet, şimdi hemen iş yerime gitmem lazım. Woohoo, uçuyorum.
Bak Amazon'a bak, Amazon'a bak, Amazon'la kafan rahat.
Reklam, reklam ama reklam olmaz, reklam ama.
Oh.
Ben en iyisi interneti kapatayım. Kayıttadır inşallah, aynen. Evet, hemen hızlı bir şekilde patronun yanına gitmem lazım. Para kaldı, para. Evet patron, geldim. Evet, bugün daha fazla suçlu var. Ve bir tane polisi yenmelisin. Tamamdır. Buradaki yeri kaldırmamam lazım. Arkada ne oluyor diye bağırışıyorlar. Arkada kim bağırışıyor diye sorarsanız, annem markete falan gitti ve Elif de gelmek istedi büyük ihtimal. Ama annem klasik izin vermedi. Doğru dedim. Ama doğru bir şey yaptı. Çünkü kardeşim her markete gittiğinde onu bunu istiyor. Evet, bugün iki suçlu aynı anda. Suçlular için özel bir delik kazmıştım ama suçlular için değil, bunlar dağdaki suçlular. Buradakiler için kazdım. Şu ikisini hemen şuraya çekmem lazım. Evet, gerizekalılar bir pikselden bile çıkamıyorlar. Aralarında şu an bir piksel var bu arada. Çıktılar çıktılar, üst üste çıkıyorlar. Oh. Ya girsenize. Peşimdeyim daha. Allah, bir canım kaldı. Ya çıkma. Çakarım ha. Ya bir can aldım. İkisi de çıktı. Evet. Gerizekalı birini daha öldürdüm. Yanlışlıkla. Oh. Ah. Kanıyor. Bugün çok fazla suçlu olduğundan dolayı işim daha da zor.
Saniye. Burada dörtten fazla düşman mı var? E, dört tane var. Ama ikisi arı. Hayır, beni fark etti. Peki fark etsin, gelsin. Gel. Gel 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 gel. Patates gibi yapacağım. Gel gel. Ah. Ö- öldü. İlk önce tavşan. Vaa. Gel lan. Dönersin senin içinden geç. Gerizekalı zamanında zıplayamadığı için. Evet. Arılar sudan korkar. Ha, sonunda sızıldı. Sızıldı. Ah, gel buraya. Hadi. Hadi. Ha, hadi beni yakalasana bir zahmet. Bugün arıyla eğlence olacak. Arılarla eğlenceler. Arı kendini yaptı, öldürdü. Bugün final boss diye bir şey var mı? Aa, iki tane daha mı suçlu var? Evet, burada iki veya üç tane daha var. Bak bak bak, buraya saklanmışlar. Beni gördü. Olamaz ya. Ah. Yokum ben. Yokum ben. Fark etmedi. Hayır, fark etmedi. Fark etmedi. Tum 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 sahur. Ayağıma mor bal yapıştı. Ey. Seni tripi. Benim aklımda niye bu ya var var var. Bilmediğim şeyler var işte. Hayır. Düşme. Dur. Mezar olsa. Yapacağım lan. Ben oradan çıkmayacağım diyorum.
Ya bu duvara çarpmak benim beynimi mallaştırdı. Ah. Ya bunlar yine spamlanmış. Şimdi tavşana dalga geçme vakti. Geçemeden öldü. Aga be, hayatı doğdu. Hayatta doğduktan sonra ölenler bile var. Yani bu hayatta yaşamayanlar bile var şu an. Doğduğu anda ölenler bile var. Bak şimdi. Böyle yaptım. Böyle az da olsa ileri gideceğim değil mi? Dur bakalım. Bak şimdi böyle yaptığımda çok ileriye gidiyor. Ya. Kan başlattım. Bombomini gosini tripi tropi barbaloni. Pardon, ağzımdan kaçtı, pardon. Aa! Buraya girmekte pek emin değilim. Ne? Mağara, golem mağarası mı? Mağara golemi mi? Udu bada. Bada bada udu. Uya, oo, bu büyük, bu beklediğimden de büyük bir şeymiş. Beri beri dikkatli ol. Kafam döndü yavaş. Ha. Şerefsiz. Hayır korkun. Yok. Çok kolay. Böyle. La. Köpek. Be be. Hmm. Evimize gidelim. Hayır. Ne oldu bana ya? Hiçbir şey hatırlamıyorum. Hmm. Hmm, düşünmem lazım. Baba. Bana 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 bana.
Işık hızına. Her şeye bas, her şeye bas, her şeye bas, her şeye bas. Neyse ya. Bana bir not vermişler. Bugün Kar Vadisi'ne gideceksin ve orada görev yapacaksın. Not Kaplumbağa patronu. Allah Allah. Madem öyle o zaman üzerimize kalın şeyler giymeliyiz. Ve hemen onun yerine bunu da takalım. Şapkayı çıkartalım, yapışık durmasınlar. Ve ben burası için ayım böyle ayımın olması daha tatlıyım diyorum. Noel Baba kıyafeti giyelim. Polis ne de olsa. E, pardon pardon. Ben polis emliğine giyecektim. Işık mont giyeceğiz. Evet, polisimiz hazır. Gideceğiz. Ama durun. Gitmeden önce part üçü bekleyeceksiniz. Evet, part üçü beklemeniz gerekiyor. Ama size söz ama size söz vereyim, en yakın zamanda videoyu atacağız part üçe.
Şuraya yat işte.
Karakterim aynı olacak. Yerim değişebilir çünkü durmadan animasyonlarla uğraşıyorum.
Elif bacağım ağrıdı.
Bunlar az önce gözleri hareket mi etti?
Şuraya yat.
Aa! Kupalar canlı. Ver bana kupaları. Kupaları ver. Bu kupalar canlı. Aa, at şunu. <laughs> Başka hangi göz kırpıyor? Sen kırpıyorsun. Gel buraya. Bu kupalar imha edilmeli. Neyse, part üçü artık bekleyeceğiz. Ne yapalım? Bu akşam yine özel bir video daha olsun. Yani bu akşam bir özel video daha olsun derken yine söyleyeyim. Bugün üç video, dört videoda da söyledim. Bu akşam bir özel video var. Bu videoyu izleyenler için söylüyorum. Öteki videoları izlemediyseniz onu izleyin. Oradan da görebilirsiniz. Neyse, artık part üçü bekleyeceğiz. Ne yapalım? Ama en kısa zamanda, belki yarın bile olabilir. Neyse, görüşürüz. Kend- Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.